Değerli katılımcılar, şimdi programımıza ev sahipliği yapan Tokat Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Sayın Musa Özdemir'i açılış konuşmalarını gerçekleştirmek üzere kürsüye teşriflerini arz ediyorum.
Kıymetli Belediye Başkanım, Kent Konseyi Başkanım, İl Kültür Turizm Müdürüm, Türkiye Gazeteciler Cemiyeti ve Türk Dünyası Gazeteciler Genel Başkanı Yılmaz Karaca Bey, Türk Dünyası Gazeteciler Federasyon Başkanı Menderes Demir Bey, kıymetli Şakir abi, uzaktan yakından gelen değerli misafirler, üniversitemizin kıymetli hocaları, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Türk dünyasının dört bir yanından gelen aziz misafirler, Ötüken'den Semerkant'a, Buhara'dan Yesi'ye, Yesi'den Kerkük'e, Kerkük'ten Vargın'a, Tuna boylarından Anadolu'ya, at sırtında kıtalar aşan, yüreğinde millet sevdasıyla yurtlar kuran, ecdadımızın izinden Danişmentler, Selçuklu ve Osmanlı dönemlerine kapılarını açan kadim şehrimiz Tokat'ta bir araya gelmenin onurunu ve gururunu yaşıyoruz. Tokat Gazeteciler Cemiyeti adına hepinize tekrardan en içten duygularımı ve saygılarımı selamlıyorum. Bugün burada Tokat'ın fethinin 950. yılına ulaşmanın onurunu ve gururunu yaşıyoruz. Bu anlamlı buluşma sadece bir zaferin yıl dönümünü anmak değil, aynı zamanda köklü tarihimize duyduğumuz saygının, ortak geçmişimize olan vefamızın bir nişanesidir. Tokat, Anadolu'nun kalbinde bir tarih, bir kültür ve bir medeniyet durağıdır. Tokat, atalarımızın uzak Asya'dan gelip Avrupa içlerine kadar uzanan, koşusundan nefes aldığı, gölgelendiği mimarisiyle, sanatıyla ve düşüncesiyle Buhara'yı Sulu Sokak'a, Semerkant'ı Mahmut Paşa'ya, Mahmut Paşa'yı Mamuşa'ya bağlayan şehrin bir gölgesidir. Güzelliğini dağların içine saklamış, mutedil, sakin ve şahsiyetli bir kenttir. Tarlalarında bereketin verdiği, gövdesinde yeni binaların yükseldiği tatlı bir rüyadır Tokat. 950 yıl önce Danişment Gazi'nin buraya attığı adım yalnızca bir fethin değil, bir milletin bu topraklara kök salmasının, bir medeniyetin yeşermesinin başlangıcıydı. O gün atılan adım bugün Tokat'ın taşında, toprağında, insanın yüreğinde yaşamaya devam ediyor. Biz gazeteciler için bu miras sadece bir geçmişin hatırası değil, aynı zamanda taşıyıcısı olduğumuz büyük bir sorumluluktur. Çünkü bizler tarihin izini süren, kültürü, değerini ve hakikati yarına taşıyan bir mesleğin neferleriyiz. Bugün Tokat sokaklarında yürürken sadece tarihi değil, o tarihle şekillenmiş bir yaşam tarzını, milletimizin kadim irfanını görebilirsiniz. Tokat geçmişin sesini bugüne taşıyan eşsiz bir şehirdir. Ve bu sesi doğru anlatmak yerine nesillerimize aktarmak hepimizin ortak görevidir. Bu önemli organizasyona emek veren tüm kişi ve kurumlara teşekkür ediyorum. Bu topraklarda bizlere vatan kılan aziz ecdadımızı rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. İzninizle sözlerimi milletimizin duasıyla tamamlamak istiyorum. Ya Rabbi, bu millete bir daha İstiklal Marşımızı yazdırma. Bu toprağa diz çöktürme, bu bayrağı göklerden indirme. Katılımınızla bizleri onurlandırdığınız için Tokat Gazeteciler Cemiyeti adına hepinize teşekkürlerimi ediyorum, saygılar sunuyorum. Bu arada unuttuğum gelmek üzere sizler de hoş geldiniz. Kemal Özdilek, kıymetli abim, Hüseyin Kömür, kıymetli kardeşim, sizler de hoş geldiniz. Tekrar saygılar ve sevgiler sunuyorum.
Değerli Tokat Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Sayın Musa Özdemir'e konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi arz ediyoruz.